Leyla Hanım, dosyanız hazır.
Ya ben... Ne yapayım istiyorsun ha? Sen kendini göstermek için o hastayı kurtarmakla meşgulken ben de başka bir hastanın hayatını kurtardım. Bu mu deli etti seni bu kadar?
Acil internleri onlara söylenen her şeyi yapmak zorundadır. Hiçbir durumda ayrımcılık yapamaz. Yani sana verilen görevi reddedemezsin, anladın mı?
Ben bana verilen görevi reddederken başka bir hastanın hayatını kurtardım. Sen anladın mı?
Ne?
Tamam bak. İnanılmaz bir iş yaptın, tamam mı? Kesin ölüm riski olan bir hastayı kurtardın. Biz de seni tebrik ettik, alkışladık ama bu konuda haksızsın.
Sen benim dediklerimi duymuyor musun, dinlemiyor musun? Sence mesele haklı olma meselesi mi? Ya sen hiçbir şey anlamamışsın ki.
Buna psikolojide histrionik kişilik bozukluğu deniyor. Biliyorsun değil mi?
Sen de narsist kişilik bozukluğu olan küstah bir psikopatsın.
Ne alakası var?
Çok alakası var. Sen düşün, sen bul alakasını. Allah Allah. Histriyonikmiş.
Psikopatmış.